Herkese merhaba, ben Mehmet Can. Kanalıma yeni başlayanlar için Bitcoin serimize tekrardan devam ediyoruz. Bugünkü konumuzsa Bitcoin cüzdanları nedir? Bitcoin evrenine yeni girenler için hazırlamış olduğumuz video serimizin bu bölümünde Bitcoin cüzdanı nedir, ne değildir sorularına yanıt arayacağız. Bir kripto para cüzdanının ne olduğunu, nasıl çalıştığını ve güvenli bir cüzdandan bahsedeceğimiz bir video hazırladım. İsterseniz hemen. Bitcoin cüzdanı nedir? Bir Bitcoin cüzdanı direkt olarak hesabımızın bakiyesini tutmadan o hesabımıza girebilmemiz için gereken özel ve genel anahtarları depolayan, kullanıcıların dijital para gönderip almasını sağlayan ve bütün bunların verimliliğini ve dengesini blockchain sistemiyle etkileşime girerek yapan bir yazılımdır. Bitcoin cüzdanı nasıl çalışır? Birçok insan Bitcoin cüzdanının kullanımı ile ilgili yanlış bilgilere sahip. Cebimizdeki cüzdanlarımızın aksine Bitcoin cüzdanı parayı saklamaz. Aslında kripto para birimleri herhangi bir yerde depolanmaz veya fiziksel bir biçimde herhangi bir yerde bulunmaz. Var olan tek şey blockchain'de depolanan işlem kayıtlarıdır. Dijital cüzdanlar, genel ve özel anahtarlarımızı yani private and public key, blockchain'de yapmış olduğumuz para gönderme ve alma gibi işlemlerimizi sadece bize özel olarak depolayan bir yazılımdır. Bir kişi bize Bitcoin veya kripto para gönderdiğinde bizim cüzdanımızdaki özel anahtar yani private key ile imzalanmış olur. Sonrasında blockchain'deki genel anahtar yani public key ile eşleştiği zaman işlemimiz kabul edilmiş olur. Yani özet olarak sadece bize ait olan anahtarlardan yaptığımız blok zincirlerin kayıtlarından oluşan ve harcadığımızda bu anahtarlar üzerinden işlem yapabildiğimiz yazılımlardır diyebiliriz. Sevgili arkadaşlar, isterseniz biraz da Bitcoin cüzdanı çeşitlerine bakalım. Kripto paramızı depolayabilmek ve bunlara erişebilmek için birkaç farklı yol sunan cüzdan türleri bulunmakta. Bu kripto para cüzdan türlerini üç farklı kategoride inceleyebilmek mümkün. Yazılım, donanım ve kağıt. Yazılımsa masaüstü, mobil ve çevrim içi olabilmekte. Bu videoda sadece donanım dijital cüzdanların özelliğinden bahsedeceğiz. Donanım Bitcoin cüzdanları diğer cüzdan türüne göre birçok avantaja sahiptir. Özel anahtarımız U S B gibi aygıtlarda depolanmakta. Güvenlik konusunda diğerlerinden daha fazla güvenlik avantajıyla öne çıkmakta. Bu cüzdanların sahip oldukları bazı özelliklerse şunlar. İşlemler çevrim içi yapılsa da hesaplarımıza ait özel anahtarlarımız çevrim dışı olarak depolanmakta. Bu da güvenlik açısından diğer cüzdan türlerinden daha güvenli bir yapıya sahip olduğunu göstermekte. Birçok farklı uygulama arayüzüne uyumlu olma özellikleri sayesinde farklı kripto para birimlerini destekler. İşlem yapmak çok kolaydır.
İnternet olan bir bilgisayara takılan aygıtta atadığımız bir PIN kodunu girerek işlemler gerçekleştirilebilmekte. Cüzdanda yapmış olduğumuz işlemler sonrasında paramız çevrim dışı olarak depolanarak çeşitli tehlikelerden uzak kalmayı garantiler. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çokça iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorumlar kısmında görüşlerinizi belli etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.